Bugüne kadar onlarca cilt bakım ürünü denedim. Bunların içinde en nokta atışı, en özelleri sizler için seçtim. Şimdi tek tek inceliyoruz. Ben Nazlı Zorlu, biliyorsunuz uzun bir sürede sürekli cilt bakım ürünleri, makyaj ürünleri deniyorum. Bunları kendimde gözlemliyorum. Hangi ürün neye iyi geliyor? Hangi alanda hangi ürün daha etkili? Neyi neyle kombolayabiliyoruz? Neyde cildimde ciddi fark yaratılıyor? Sizlerle paylaşacağım bu ürünlerin yanı sıra sizlerin bana sormak istediği, bugüne kadar çok fazla soru aldım. Yüzlerce, belki binlere aşmıştır. Cilt bakımla ilgili, makyajla ilgili, saçla ilgili, birçok alanla ilgili samimiyetime güvendiğiniz için bana sordunuz. Teşekkür ederim. Yine herhangi bir konuyla ilgili, bu grupla ilgili sorularınızı mutlaka ama mutlaka yorumlara bekliyorum. Hepsine tek tek dönmeye çalışacağım. İçiniz rahat olsun. Benim için çok kıymetli. Ayrıca görüşlerinizi merak ediyorum, düşüncelerinizi merak ediyorum. Tavsiyeleriniz, önerileriniz, şikayetleriniz ne varsa lütfen yorumlara ekleyin. Şimdi bugün bu arkadaşlar benim top listemde yer alan bir grup arkadaş. Mesela en önce en önem verdiğimiz konu nedir cildimizde? Özellikle mevsim geçişlerinde cildimiz harap olurken her mevsim eksik etmediğimiz ama sonbahar ve kış yoğun bir şekilde kullanmamız gereken nemlendiricimiz. Peki nemlendiricide best of nedir? Benim için nemlendiricide best of, cildimin hangi nem durumunda olduğunu algılayıp ona göre nem desteği sağlayıp aynı zamanda cam bir görüntü sağlayıp cildimi rahatlatan nemlendiricidir. Yani Tırtır'ın seramid kremi. Arkadaşlar böyle bir teknoloji yok. En kuru ciltte de, en yağlı ciltte de, karma ciltte de cildinizi tanıyıp ona göre nem desteği sağlıyor. Hiçbir şekilde kusma yapmıyor. Hiçbir şekilde olumsuz bir reaksiyon vermiyor. Çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Bunu Instagram'da paylaştım ve stoklarını tükettik. Bunun da çok başarılı muadilleri var. Yani muadil değil aslında. Aynı içerikli, yani seramit yoğun, bol nemlendirme destekli olan iki arkadaşı daha var. Şimdi onları paylaşıyorum. Evet, geliyor o arkadaşlar. Öncelikle içeriğinin çok temiz olduğunu bildiğim, çok güvendiğim Fancy markası. Şahane bir nemlendirici, seramitli. Ayrıca niasinamitli, cildinizi hem yumuşacık yapıyor hem ışıl ışıl yapıyor. Şöyle bakalım mı şurada? Bakın şöyle bir kıvam var, gördünüz mü? Jel kıvam. Çünkü bunlar yağ bazlı ürünler değil. Cildinize zaten sürdüğünüz an acayip bir rahatlama geliyor. Ferahlatıyor. Enteresan bir şey. Yani bu son dönemde o kadar güzel geliştiriyorlar ki aydınlık görünüm vermesinin yanı sıra bunlar leke bakımı da yapıyor. İçinde alfa arbutin var. Dolayısıyla tırtır bitti diye üzülmeyin. Fancy'nin seramitli nemlendiricisi yine her cilt tipine uygun. Ayrıca benim yine favorilerimden olan ve sık sık bahsettiğim Skin Barrier markasının nemlendiricisi. Bu da seramitli, su bazlı, incecik yapıda. Bunun da hatta yapısına bir bakalım istiyorum. Bu da yine elimden hiç bırakmadığım nemlendiricilerden. Kıvama bakar mısınız?
Müthiş bir nemlendirici. Yumuşacık yapıyor, ışıl ışıl yapıyor. Yani artık yani teknolojiyle mi Kore pazarının yurdumuza bu kadar girip muadillerin üretilmesine başlamasıyla gelişen Ar-Ge ile mi ilgili bilmiyorum ama olağanüstü ürünler çıkıyor. Ve bunların fiyatları da o kadar makul ki. Bu arada bunun da stokları tükendi. Çünkü bu benim uzun süredir kullandığım bir ürün. Bakar mısınız şıkırtıya? Gördüğünüz gibi ikisi de aynı nem desteği ve aynı ışıltıyı sağlayan ürünler. Çok güzel ürünler. Çok seviyorum. Şöyle boca edelim, ziyan etmeyelim. Evet, nemlendirici dosyası bu şekilde. Tabii ki farklı cilt tiplerinin ihtiyacı olan, atıyorum çok kurudur cildiniz. Benim özel, yani özel derken yine bir Kore ürünü Frankly markasının Butter nemlendiricisi var. Tereyağı gibi cildinizde eriyor, yumuşacık yapıyor ama o kuru ciltler için ben onu asla kullanamam. Kendi kullanamadığım bir şey de sizlerle paylaşamam ama o da kuru ciltli hanımefendiler benden tavsiye istediğinde bir numaralı önerimdir. Geçiyorum şimdi en önemli noktalardan birine. Önce bir yudum kahve alıyorum çünkü boğazım kurudu. Vır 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 konuşuyorum böyle. Sizler de dilerseniz çayınızı kahvenizi alın. Şimdi geliyorum en nokta atışı, en muhteşem ürüne. Boyun ve göz çevresi çizgiler için geliştirilen lipozom teknolojili retinale. Ay çok haklısın Seda abla. Dünyanın en muhteşem göz çevresi ve boyun kırışıklık kremi olabilir. Bu da yine bir Kore bebeği Doktor Different'ın lipozom teknolojisiyle geliştirildiği için asla cildinizi tahriş etmiyor. Normalde ben retinalli göz altı kremlerini çok dikkatli kullanıyorum çünkü hemen hassasiyet yapıyor, kızarıklık yapıyor. Hani çizgi bakımı, morluk bakımı olsun diye kullanıyorum ama bu ürün olağanüstü. Hiçbir şekilde ne tahriş, ne hassasiyet, ne de bir sorun yaratmıyor. Muazzam bir ürün. Herkesin kullanmasını öneriyorum. Ne yapıyoruz bunu? Haftada üç gece göz çevremize uyguluyoruz ve boynumuza bir mercimek tanesi kadar alıp, bu arada dün gece rutinimde vardı, hikayelerimde hala duruyordur Instagram'da. Ama öne de çıkarıyorum ben onları aynı zamanda. Bir mercimek tanesi kadar alıp boynumuza yayıyoruz ve bütün gece o orada bir güzel derimize işliyor ve cildimizi pürüzsüz yapıyor. Harika ötesi bir ürün. Geliyorum en çok konuşulan konulardan biri olan, özellikle retinol kullanan kadınların çok sık duyduğu ve ben de, benim de çok sık vurguladığım bariyer güçlendirme. Bariyer güçlendirme nedir? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi yaşımız ilerliyor, cildimiz inceliyor, hassaslaşıyor, kırışıyor, esnekliğini kaybediyor, kuruyor. Böyle yani kuruyan bir yaprak gibi, özellikle göz çevresi, nazolabiyaller ve nem desteği yoksa yüzümüzün her yeri.
Dolayısıyla acayip hassaslaşıyor. Hiçbir ürünü kaldıramayacak hale geliyor. Daha çabuk kırışıyor, yaşlık belirtileri çıkıyor, lekeler artıyor, o oluyor, bu oluyor, berbat. Bunun önüne nasıl geçiyoruz? Bariyer güçlendirici güçlü bir serumla. Peki bunda benim nokta atışı ürünüm ne? Tabii ki New Lab B on iki vitamin içeren, seramit içeren muazzam pembe çiçeğim. Şunun kıvamına bakın şimdi. Muhteşem. Resmen çilekli süt. O kadar güzel ki. Cildinize sürüyorsunuz, yayıyorsunuz. Biraz şöyle yapıp bekliyorsunuz. Cildinize gelen o renk bütünlüğü, o ışıldama olağanüstü. Muhteşem bir ürün. Çok başarılı bir ürün. Cildi gerçekten kullandığınız ilk andan itibaren çok rahatlatan, hakikaten güçlendirdiğini hissedeceğiniz bir ürün. Hiçbir işbirliğim, reklam, sponsor, hiçbir şeyim yok. Ama acayip seviyorum. Bağıra çağıra anlatabilirim. Bir de bunun bu şekilde bir temizleme köpüğü var. Parantez açıyorum. Tüm cilt tipleri kullanabiliyor. Benim için çok kritik bir unsur bu arada. Çünkü bazı ciltler bazı ürünlere çok ciddi reaksiyon verebiliyor. Şu ana kadar paylaştığım hiçbir ürün reaksiyon verecek hassas ciltlerin bile kullanacağı bir ürünler. Dolayısıyla rahatlıkla hepsini kullanabiliyorsunuz. Bu arkadaşla yüzünüzü köpürtüp yıkayabilip arkasından bariyer güçlendirinizi uyguladığınızda cildiniz şıkır şıkır oluyor. Renk bütünlüğü sağlanıyor ve dimdik güçlendiğini hissediyorsunuz. O kadar etkililer ki bayılacaksınız. Peki efendim, bariyerimizi güçlendirdik, retinalimizi sürdük, cildimiz okey ama biraz daha bir onarıma ihtiyacı var sanki. Tamam, retinolü kaldıracak kadar gücümüz var ama daha da gergin, daha da ışıl ışıl, daha güçlü, daha sağlıklı, cam gibi bir cilt istiyorum diyenler için nokta atışı ürünümüz. P D R N Bounce Ball teknolojisiyle geliştirilen bu turunç fırtınam. Ben bunu öve öve bitiremiyorum çünkü inanılmaz bir ürün. İçindeki şu turuncu arkadaşlar, somon D N A'ları, cilde yarattığı o yapılandırıcı etki, cilde bir anda sağladığı o pürüzsüzlük. Sürüyorsunuz, sabah kalktığınızda böyle aynada kendinizi izlemeye doyamıyorsunuz. İnanılmaz bir ürün, zaten gençlik iksiri olarak pazarlanıyor piyasada. Son derece haklılar. Ben şahsen Instagram'dan görüp denedim. Denediğim an büyülendim. Olağanüstü bir ürün. Kesinlikle cildini yenilemek, cildini pürüzsüzleştirmek ve cam cilt görünümüne sahip olmak isteyenlerin rutinlerine eklemesi gereken bir ürün. Tek bir ürünle olmuyor. Bariyerimizi güçlendireceğiz, retinalimizi kullanacağız, P D R N desteğimizi sağlayacağız, C vitamini kullanacağız. Bunların hepsini kullanmamız gerekiyor. Bu kadar ürünü kullanırsak olmaz değil. Bu kadar ürün kullanırsak oluyor. Maalesef böyle bir gerçek var. Çünkü bir şey yaparken onu yapmamızın yanında destek olacak diğer bir ürüne ihtiyacımız oluyor. Dediğim gibi retinali siz bariyer güçlendirmeden ve nemlendirmeden kullanırsanız retinal sizi yakar. O yüzden çok dikkat ediyoruz. Bu arada hepsi must have. P D R N'imizi de anlattığıma göre şimdi sıradaki arkadaşa geçebiliriz. Hazırsak Onlarca ürün var. Serumu, kapsülü, osu, busu, bir sürü çeşidi var ya, kremi. Ama en iyisini göstereyim mi? C vitamini de en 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 iyisi. İçinde niasinamid de var. C vitamini antioksidan, cildimizi lekelenmekten, cildimizi kuruluktan korur. Niasinamid de buna aydınlık bir görünüm ve gözenek bakımı ver, verirse ortaya şahane bir görüntü çıkar. Bu arkadaşın özelliği kapsül teknolojisi. Zaten Medicube'un birçok bir, birçok, birçok, bir, birçok ürünü bu şekilde kapsül teknolojili. Şimdi ben şurada dağılmış bir kısmını, ay çok aldım, ziyan olmasın. Şöyle minik bir kısım alacağım. Ciltte şıkır şıkır bir görüntünün yanı sıra o kadar güzel bir bakım yapıyor ki resmen blurlama etkisi veriyor. Özellikle sonbahar ve kışın bunu günlük rutinlerinize rahatlıkla ekleyebilirsiniz. Medicube'un ürünleri çok başarılı arkadaşlar. Gerçekten özellikle bu kapsül teknolojisiyle geliştirdiği kremleri. Mesela P D R N'li bir toniği var. Geçenlerde paylaştım onu. Yine pembiş bir şeydi. Acayip güzeldi. Yani birçok ürünü deniyorum şu an. Denedikçe aşık oluyorum. Ama C vitaminlerinin arasında açık ara en en iyisi kesinlikle Medicube. Markayı burada tekrar öne çıkarıyorum. Çünkü bu alanda hakikaten çok iyi. Peki gelelim. Retinalle çizgi bakımımızı yapıyoruz. Göz çevremizi evet. Göz altlarımızı evet. Kaz ayağımızı evet. Ama göz kapağı ve göz çevresi için daha yoğun, daha güçlü ve daha da mesela retinali kullanırken daha dikkatli kullanıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir miktar alıp şuraya şöyle kaz ayağımıza kadar geliyoruz. Göz çevresi dediğim bu. Ama bir de çepeçevre göz çevresi dersek, göz kapağımız, efendim göz altımız, yanımız, oramız, buramız, kaşımız, alnımız dersek o zaman gördüğüm en etkili, kullandığım en etkili göz çevresi bakım ürünü Clinique Smart Repair. Arkadaşlar bu her zaman söylüyorum. Kullanmaya başladıktan sonra tabii ki diğer ürünlerin de tabii ki hepsi bir arada çok etkili. Yalnız şu etraftaki çizgilerim yok oldu. Kaşım ve gözüm arasındaki mesafe açıldı. Sorun kalmadı. Yani enteresan bir ürün. Çok ciddi yoğun bakım yapan bir ürün. Kesinlikle gece kullanıp bütün gece çalışmasına izin vermemiz gereken bir ürün. Ben çok etkilendim. Bu arada böyle bu abartıyorsun Nazlı falan derseniz şayet abartıyorum çünkü abartılacak ürünler. Çok güzel bir ürün, evet, diğeri de çok güzel falan değil. Gerçekten çok iyi ürünler. Dolayısıyla çok çok memnun olduğum için çok çok övüyorum. Dediğim gibi o kadar çok ürün deniyorum ki içinden gerçekten sıyrılan ürünleri bağır çağır anlatabilirim. Pişman değilim. Rahatsız olmamanızı rica ediyorum. Evet, bunu da bir kenara bırakıyoruz. O kadar ürün kullanıyoruz. Kremler, cilt bakım ürünleri, retinoller, şunlar bunlar.
E peki cildimizi arındırmamız gerekmiyor mu? Tabii ki gerekiyor. Cildimizi yormadan, yıpratmadan yumuşacık bir şekilde arındırmamız gerekiyor. Bunun için peeling maskeleri de var biliyorsunuz. Onları da hikayelerimde paylaşıyorum. Ama asıl nokta atışı peeling denince benim aklıma gelen ve cildimi gerçekten çok rahatlatan iki ürün var. Doktor Melaxin'in pirinç özlü peelingleri. Pirinç denince benim aklıma hep böyle bir doğallık, yumuşaklık, rahatlama, ışıldama geliyor. Gerçekten bu ikisinde de aynen bu dediğim etkiler var. İkisi de bu siyah pirinçli, bu beyaz pirinçli. Bildiğimiz pilavlık pirinç. O kadar iyi geliyor ki. O kadar güzel cildinizde oldukça kir çıktığını görüyorsunuz. Sonra yıkadığınızda öyle bir arınmış hissediyorsunuz ki anormal seviyorum bu ikisini. Gerçekten her gittiğim yere götürebilirim. Çok çok başarılı ürünler. Peeling'i haftada bir iki max yapıyoruz. Ama çok yağlı cildiniz varsa mesela kırmızı kil maskeleri var. Onları da kullanabilirsiniz. Ama ben de gözenek çok fazla problem olmadığı için ve kırmızı kil maskesiyle cildimi kurutmak istemediğim için bu peelingleri kullanıyorum. İnanılmazlar, çok başarılılar. Geldim son nokta atışı ürüne. Geldim bizim hepimizin elinin altında olması gereken o ürüne. Kaşlarım dökülüyor, kirpiklerim uzamıyor, kirpiklerim azaldı diyorsanız kesinlikle Mia'nın kaş kirpik serumu o kadar güzel ki kullanmaya başladığınız andan itibaren kirpiklerinizin zaten coştuğunu hissediyorsunuz. Bunu bıraktığım an kaşlarım seyreliyor arkadaşlar. Sıfır abartı. Bunu hikayelerimde çok söyledim. Bir iki gün kullanmayayım ya psikolojik ya bilmiyorum. Ama gerçekten bir böyle çıplak hissediyorum ve hemen elime bunu alıyorum. Hakikaten ondan sonra coştuğunu hissediyorum. Herkesin, her hanımefendinin elinde, çantasında kaş sabitlemek için bile kullanabilirsiniz. Çok tatlı bir ürün. Mutlaka bulunması gereken Mia Kaş Kirpik Serumu. Evet efendim. Cilt bakımında denediğim onlarca ürünün içinden ayıkladığım Best of grubu paylaştım. Tabii ki farklı gruplar da var. Farklı içerikler için mesela en iyi retinal, işte en iyi başka ne kremi olabilir? Hmm, düşünelim. Leke kremi mesela. En iyi güneş kremi. İsterseniz bunları da paylaşabilirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Nazlı şunu da paylaş, Nazlı şunu da konuş, Nazlı şunu da bak, Nazlı şunu merak ediyorum dediğiniz ne varsa lütfen yorumlara ekleyin. Hepsini incelemek için ben buradayım. Çok seviyorum. Bunların ıncık cıncık özelliklerine bakmayı, içeriklerine bakmayı. Bu arada aylardır, yani yaklaşık sekiz aydır bu konuyla kafayı bozduğum için bayağı know-how'um var. İçiniz rahat olsun. Hemen hemen bütün içerikleri biliyorum şu an. Kafası çalışan bir insan olarak yanlış açıklama yapmamak için, yanlış ürünü sizlere tavsiye etmemek için daha da özel olarak çalışıp analiz ediyorum. Bence güvenebilirsiniz. Ben kendime çok güveniyorum. Ürünlere çok güveniyorum. Gerçekten seçtiğim ürünlerin hepsi nokta atışı ürünler. Bunu biliyorum. Sizlere tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.